Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim.
Vay, çok onur verdiniz.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Estağfurullah efendim.
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız?
Size.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Çok. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Fena sayılmaz.
Evet, biraz böyle dünyadaki bu savaştan dolayı aslında hiçbirimiz çok da mutlu değiliz bu kadar masum her gün ölürken.
Koşturuyoruz. Gerçekten öyle. Yani bir hastanenin bombalanması, yüzlerce insanın hayatını kaybetmesi, çocuklar, çocuklar, kadınlar.
Evet. Çocukların özellikle, ben çocuklara kıyamıyorum, evet. Evet.
Yani tam bir insanlık dramı aslında yani.
Evet. Ve herkes seyrediyor. Yani çok üzücü.
Atatürkçülüğü anlatmıştı tabii. Gerçekten de olağanüstü, yani yazılarıyla da yorumlarıyla da olağanüstü bir insandı. Atatürkçülüğü belki en iyi tanımlayanlardan birisiydi aslında. Cumhuriyet'teki yazıları da çok etkiliydi aslında. Geniş kitleler okuyordu ve aydınlanıyordu.
Ahmet vefat ettiğinde ben onu gördüm. Her kesimden insanlar bizle acımızı paylaştı.
Öyle, öyle,
İnsan o zaman çok üzülüyor. Hani böyle hani sivri olsa, hani insanların canını acıtsa, hiç son derece yumuşak bir kalemi vardı.
öyle, öyle, öyle. Aynen öyle. Aynen çok rahat okunan, keyifle okunan bir kalemi vardı.
Evet. Bu Hıncal abiye hediye etmişler. Ahmet Safranbolu evleri. Ahmet ilk oranın projesine Kültür Bakanlığı'yken o yapmış.
Safranbolu evi. Öyle mi?
Evet. Orada da bu kültür evinde bir salonun adını da Ahmet'in adını vermişler.
Hmm.
Maketini Hıncal abiye vermişler.
Evet.
Hıncal abi de bize verdi. Bu Ahmet'in Kilis'te doğduğu ev.
Hmm. Anne babası galiba, değil mi?
Evet, bebekliği.
Evet.
Size Ahmet'in birkaç kitabını vermek isterim size. İki tane.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.